P S S Kurs ve Yayınları Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Herkese Şubat'ın ikinci haftası Pazartesi günü musmutlu, güzel, hayırlı, hayırlara vesile olacak hafta içleri dilerim. Pazartesi dilerim. Evet. Selam veren herkese selamünaleyküm. Selam alan herkese de aleyküm selam. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şubat ayı E K P S S için hareketli bir süreç olacak. Öncelikle bin sekiz yüz otuz arkadaşımız, eğer boş kontenjan olmazsa, kamuya görevde başlamanın ilk ayağı olan kazandığınız yazısıyla karşılaşacak. Onlar hemen ertesi günü hemen ertesi günü biz ne zaman çağrılacağız diye işleme başlayacak. Bununla beraber de bugün ön bilgilendirmede de duyurduğum gibi Milli Eğitim Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü ile birileri konuşmuş ve öğretmen atamalarıyla ilgili takvim aslında bizim ta Nisan ayından beri söylediğimiz takvimle örtüşen açıklamalar yapılıyor. Hala öğretmenler hocam sizin dediğiniz çıkmadı diyen arkadaşlar var. Öncelikle Öncelikle arkadaşlar soru sormayın. Fatma sayfada mısınız? Şu selam muhabbetini bir beraberce kim yazmak istiyorsa yazsın. Kim yazmak istiyorsa yazsın. Selam veren herkese selamünaleyküm. Selam alan herkese aleykümselam. Fatma, sayfada mısın kızım? Bir üç dört beş dakika konuşacağım. Evet. Fatma şu andan itibaren şu andan itibaren kim soru sorarsa, kim selam verirse mesajını sil. Ne zamana kadar? Arkadaşlar ben buyurun soru sorabilirsiniz diyene kadar. Arkadaşlar lütfen selam dahi şu an için vermeyin. Hepinizin vermiş olduğu selamı alıyorum. Aleyküm selam diyorum. Hayırlı günler diyorum. Hepinize de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz diyorum. Önce bir on dakika civarında bir konuşmam var. Konuşmamı tamamlayayım. Ondan sonra sizden gelecek sorulara da cevap vereceğim. Lütfen ekrandan, çiftli ekrandan kontrol ediyorum kaçırdığım bir şeyler olmasın diye. Sonra dikkatim dağılıyor. Dikkatim dağılınca da gelmiş olduğum konuyu bulamıyorum. Öncelikle bin sekiz yüz otuz kontenjan için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndaki üst düzey yetkili Sevim Hanım'ın, Sevim Madak mıydı? Sevim Hanım'ın bize vermiş olduğu bilgi on ikisi ve on ikisinden sonra ve hızlandırmak istiyorsanız da Ö S Y M'yi arayabilirsiniz demişti. Bugün ayın onu. Yani bin sekiz yüz otuz tercih ile ilgili büyük bir olasılıkla bu hafta Cuma'ya kadar sonuçlar açıklanır. Niye Cuma'ya kadar? Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nün açıklaması da ön başvuru taleplerinin Şubat'ın ikinci haftası veya üçüncü haftası başlayacak yönde pekiştirdiği için öncelikle bin sekiz yüz otuz memur hizmetli mühendis aslanım yazmayın. Atamaları belli olacak. Sonra öğretmen ataması yapılacak. Ve memur atamaları belli olduktan sonra biz değerlendirmeler yapacağız. Kazanan şanslı. Artık dünyalı olmuyor, onlar uzaylı oluyor. Uzaylı bin sekiz yüz otuz arkadaşın nasıl bir yol izlenecek? Neler yapılacak? Neyle ilgili işlemler yapılacak? Onları canlı yayında biz sizlere anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar lütfen şu selam muhabbetini bir keselim. Şimdi bugün öğleden sonra, ki bunu bir sürü öğretmen arkadaş paylaşmıştır. Öğleden sonra Kezban Hanım engel yiyeceksin. Öğleden sonra memurlar nette mi açıklandı bu? Eğitim bir senden mi açıklandı? Bir yerden açıklandı. Cumhurbaşkanı tarafından öğretmenlerle ilgili üç Şubat'ta yapılan açıklamada iki bin yirmi beş yılı için bin üç yüz seksen bir öğretmen ataması gerçekleştirileceğini duyurulmuştu.
Genel Başkan Yardımcımız atama sürecinin sendikalardan birisi herhalde bu. Bir an önce başlatarak öğretmenlerimizi daha fazla bekletilmeden görevlerine başlamalarını sağlaması gerektiğini ifade etti. Personel Genel Müdürü Sayın Bülent Çiftçi. Evet, ne diyor? Eğitimin gücü sen Oğuz Özay. Umarım yalan bir haber değildir. Personel Genel Müdürü Bülent Çiftçi. Bir arayın bakalım. M E B Personel Genel Müdürü Bülent Çiftçi mi? Çünkü ben gerçekten yoğundum. Atama duyurusunun Şubat ayının ikinci veya üçüncü haftasında yapılacağını, atama duyurusu ikinci veya üçüncü haftası Şubat ayının. Yani önce memur atamaları yapılacak, sonra öğretmen atamaları yapılacak. O yüzden ikinci veya üçüncü hafta mantıklı. Yani açıklama sağlam bir yerden gelmiş. Muhsin, aynaya bir bak. Sen yetmezsen bir de sülalenle beraber bak. Komikler tam karşınızda. Atama kararnamelerinin pardon, atama duyurusunun Şubat ayının ikinci veya üçüncü haftasında yapılacağı. Ön başvuruların benim en baştan belirlediğim gibi Mart ayının ilk haftasında alınacağı. Mart ayının ilk haftasında alınacağı. Atama kararnamelerinin Mayıs ayı sonunda İl Milli Eğitim Müdürlüklerine gönderileceği. Yani Mart'ta başvurular alınacak. Nisan'da kadrolar belirlenecek. İkinci bir alım yapılacak ve Nisan sonunda öğretmenler bin üç yüz seksen birin öğretmenin atamasıyla ilgili değerler çıkacak. Mayıs ayı sonunda İl Milli Eğitim Müdürlüklerine gönderileceği. Yani Nisan sonunda kazanılacakların çıkacağını, Mayıs'ta İl Milli Eğitim Müdürlüklerine şu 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 öğretmenler size başvuru yapacak, bunlar kazandı diyeceğini ve öğretmenlerimizin bir Eylül itibariyle göreve başlayacağını belirtti. Yani bizim en baştan beri söylediğimiz gibi öğretmenlerin göreve başlama tarihi bir Eylül iki bin yirmi beş. Mayıs'ta evraklar tamamlanacak. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta güvenlik soruşturmaları tamamlanacak. Ve bir Eylül'de öğretmenler göreve başlayacak. Yine bizim ısrarla durduğumuz, ayrıca iki bin yirmi dört E K P S S ile atanacak engelli öğretmenlerin Milli Eğitim Akademisi'nden muaf tutulacağı tarafımıza bildirilmiştir. Biz son on yayındır, on iki yayındır aynı şeyleri tekrar tekrar söylüyoruz. Güzel olan tarafı ne? Senaryo olamayacak kadar mantıklı bir tarih verilmiş. Yani içerideki Personel Genel Müdürü Bülent Çiftçi Bey atama takvimini bu şekilde tanımlamış. Olay bu arkadaşlar. Yani öğretmen arkadaşları bir Şubat itibariyle göreve, şey bir Eylül itibariyle göreve başlayacaklar. İl emrine verilecekler. İl emriyle görev, öğretmenler göreve başlayacak. bir Eylül'den itibaren maaş alacaklar ve bu atamalar akademide muaf. Sonraki atamalar zaten yasadan sonra çıkacağı için bundan sonraki yapılacak atamalar <coughs> iki yıllık akademiye zorunlu tutulacak. Olay bu. Evet, şimdi burada öğretmen olup öğretmenlik sınavına girip sınava girip pedagojik formasyonu tamamlayamayan arkadaşlar var. Onların durumu muallak. Eğer evrak talep isteme süreci bu Mart'ta Nisan'daki ön başvurularda sizlerden sistemde pedagojik formasyonunuzu istemeyip evrak tesliminde isterse eğer ve sizin pedagojik formasyonunuz Haziran ayı içerisinde biterse orada başvuru yapma hakkınız doğar. Ama ilk Mart'taki ön başvuruda pedagojik formasyon şartını koyup eğer sisteme yüklemeniz istenirse ve o tarihte sisteme yükleyemezseniz başvuru hakkınız maalesef olmaz. Kontenjan ne olur, şu ne olur, bu ne olur, onların hepsi ön başvurudan sonra netleşecek.
Evet. Soruları almadan evvel bizim on yedi Şubat'ta başlayacak online lise, ön lisans, lisans ve zihinsel gruplarımızda bugün için ilk üç kişiye özel erken kayıt indirimimiz var. Ve bayağı kelli felli bir indirim. Eğer online gruplarımızı düşünüyorsanız yeni dönemle beraber bugün yayından sonra beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz WhatsApp hattından istekte bulunabilirsiniz. Online gruplarımız on yedi Şubat'ta başlayacak. iki bin yirmi altı Nisan ayına kadar devam edecek ve biz o gruplarda ilk dört yüzlü sıralara koymayı düşünüyoruz. Evet, şimdi soru sorabilirsiniz. Atamalarla ilgili ama lütfen şu değil. Hocam ben atanır mıyım? Hocam beden eğitimi sorusundayım. Soğanım şu, atanır mıyım değil. Doğan nereden bileyim seksen beş ve üstü kaç kişi alınır? Ya siz de beni iyice böyle He-Man'e falan benzettiniz ha. Ben de sizin gibi normal bir insanım. Engelli atama kotasını düşürüleceğini söyleyen beyinsiz. Maalesef beyinsiz. Bir noktaya kadar gideceğim. Buna inanan arkadaşlar da maalesef yavaş yavaş özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Beyinsiz sırasına girer. Arkadaşlar yapmayın. İnsanlar sizi bu sınavdan soğutup arada düşük puanlarla çıkmaya çalışıyorlar. Aziz, memurlar ne zaman göreve başlar? Mayıs, Haziran, Temmuz. K K Ç Ç. Hocam önceki atamalarda bu kadar kadın ayrımı var mıydı? Kadın ayrımını Adalet Bakanlığı yapıyor. Erkek gardiyan ve kadın gardiyan muhabbeti bir şeye düşürmez. Çünkü sınava giren erkek sayısı kız sayısından daha fazla. Ha, erkekler kızlara göre daha çalışkan mı? Hem cinslerimi korurum. Ama öyle bir istatistik yok. Yani kızların not ortalaması şu, erkeklerin not ortalaması şu diye bir istatistik yok. Karahan soruna cevap vermiyorum. Halil soruna cevap vermiyorum. İsmail soruna cevap vermiyorum. Oyuncu T V, ya, videoya bakacaksın. Hocam E K P S Orta Eğitim Meslek Lisesi muhasebe sizce ilk ne iş yapar? Memursun kardeşim, masanın üzerinde oturacaksın. Onlar zaten sana yapacağın işi öğretirler.
Mesut, gerek yok. ÖSYM'deki kontenjanları aldık ama onu alana kadar biz neler çektik biliyor musun? O yüzden var olan bir süreci baltalamaya gerek yok. Öğretmenliğe atanan bir kişiyi memurluğa sistem izin vermez. M H M. En azından önceki sene vermiyordu. Hakan Uyar, adalet bölümünde kadın sayısı erkek sayısından fazla. O doğrudur. Bedirhan, sorunun cevabı yukarıda. Medine, Allah razı olsun. Allah bütün kötülüklerden korusun inşallah. Hayırlı olsun. Allah'ım sağlık, sıhhat versin inşallah hocam hepimize. Orhan, videoyu izle. İsmail, teknisyenler daha avantajlı. Digimix T V, videoyu izle. Yukarıda açıkladım arkadaşlar. on iki Şubat'tan sonra, yani çarşambadan sonra bana göre Cuma'ya kadar sonuçların açıklanması gerekir. Eros'tan on numara. Bizler için bunca değerli zamanını ayıran siz değerli hocamıza sonsuz teşekkürler. Bu durumda kayıt kadın adalet daha düşük olur. Fat Kezban Hanım, ne yapacaksın? Hocam raporlar üzerinden öğretmenler için elenebilir, eleme olabilir deniyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz elemeler hakkında? Vallahi bu kadar çok konuşuyorlar ki Milli Eğitim'in öğretmen başvurularında ruhsal, duygusal veya zihinsel engelliler şeklinde şerh koyabilirler. Çünkü olmayan şeyleri sistemde çok fazla sorguluyorlar ve bu tip şikayetlerin de isteklerin de CİMER'e çok fazla gittiğini duydum. Bu da kafada acabalar oluşturuyor. Milli Eğitim Bakanlığı aynı Milli Savunma Bakanlığı gibi, Emniyet Genel Müdürlüğü gibi ruhsal duygusalları, bakın bedenselleri değil, ruhsal duygusalları ve zihinselleri öğretmenlikle ilgili kısıtlayabilir. Öyle bir durum olursa da bunun tek sebebi sizlersiniz. Tek sebebi sizlersiniz. Olmayan bir aşı pişirdiniz, pişirdiniz, pişirdiniz. Sizin içinizde öyle insanlar var ki devamlı CİMER'e şikayette bulunuyorlar. Ve bir yazan yüz kere farklı şeylerle yazıyor. Bir bakmışsınız öğretmen başvurularında koşul şart olarak, yani olmazsa olmaz olarak ruhsal duygusalları ve zihinsellileri öğretmenlik başvurusundan Ekarte edebilirler. Kesin duyduğum bir şeyler yok ama söylenti var. Bence yazık olur. Ama siz yapan da sizsiniz maalesef. Yani kitle yapıyor. Öğretmenlik başvuru, memurluk başvurusu başlamadan öğretmenlik başvurusu gelse dahi arada birisi biter, öbürü devam eder. Lütfiye Şeker. Teşekkür ederim Şeker arkadaşım. Pikap Mustafa cevap vermiyorum. Rıdvan İstanbul'dan da bizden selamlar, teşekkürler. O öğretmen ataması bir sonraki memur puanını pozitif yönde etkiler mi? Tabii önünüzden nereden bakarsanız bakın puanın ortalamasına göre altı yüz yedi yüz kişi çıkar. Yalçın, hocam şimdi atanan arkadaşlarımın sizce raporları geçerli midir? Malum çoğu süreli raporların süresi otuz Haziran'da bitecek. Temmuz sonrası atama olması adil olmaz mı? Vallahi onu ben bilemem. Kahve dekiler, kahvem dekiler. Kurumun personel ihtiyacı acilse güvenlik soruşturması hızlandırılır mı? Arkadaşım sen devleti bilmiyorsun. Devlette o birimde sıfır kişi de kalsa iş biter ama aa çok acil eleman alalım demez. K K Ç Ç öğretmen almaya doyamadılar. Doyamadık sizlere. Hocam yine çok karizmasınız. Teşekkür ettim Fatma kızım. Bir sen görüyorsun beni zaten. Kör gözler beni görmüyorsunuz. Hocam sizce Sivas kaç puanla? Tarık cevap vermiyorum. Karahan cevap verdim ona. Melisa cevap verdim. Ero Aslan on numara. Ön başvuruda hata yaparsak, eğer onları baz alırlarsa sizi ilk evrakları teslim alacak memur önemli. Memur kötü niyetliyse başvurunuzu iptal edebilir. Futbol diyarı. Onu ben altı aydır sekiz aydır diyorum. Hemen yazmayacaktın. Valla Melisa videoyu izleyeceksin.
Sosyal güvenlik soruşturması sosyal medya hesaplarını inceliyor mu? Arkadaşlar ben şunu uyarayım. Atanacak arkadaşlar. Maalesef bu Türkiye'nin gerçeği. Eğer muhalif kanattaysa, eğer muhalif kanattaysa ve çok fazla, bu bir tane şey var ya, Ordu milletvekili. Kimdi o Hakan? C H P'ye geçti. Cemal Enginyurt muydu? Evet, Cemal Enginyurt gibi herkese her şeyle ilgili görüş bildiriyorsa, hakaret makaret varsa memur olduktan sonra başınızı yakabilir. O yüzden sosyal medya hesaplarınızı mantık ölçülerine çekiniz derim. Buse cevap vermiyorum. Hakan Uyar. Kör dediğinizde aklıma geldi. Hocam gözlüğünüzü takın, sizinle bu konuda alay etmeyeceğim. Araç kullanırken gözlük takmak zorundayım. Şu anda da aracım yok Hakan. Doğan bir şey demiyorum. Merhaba hocam, ön lisans atanan ve lisans mezunu olarak kurum değişikliği yaparak sınava tekrar girip dört bin birden atanabilir mi? Tekrar sınava girip sınav geçerlilik süresi bittikten sonra atanabilirsiniz. M H M. Öğretmenlikte transkribi ne yapacaklar? Pedagojik formasyon aldığınızda dair belge isterler. O kadar. Evet, son günlerde Merve'nin sorusu önemli. Al Hakan, taktım. Hocam şimdi raporlar Haziran'da bitecek. Ya diyelim ki bir kişinin rapor oranı yüzde kırkın altına düşerse ne olur? Hiçbir şey olmaz. Siz sınava girdiğinizde elinizdeki geçerli mevcut bir raporla girdiniz. Oradaki rapor yüzde kırk iken daha sonra sizden rapor istediler, yüzde otuz beşe düşürdüler. Aa siz iyileşmişsiniz, bu sınav hakkınız yok diyemezler. Deseler de idari mahkemeye dava açıp görevinize tekrar geri dönebilirsiniz. Eğer raporunuz orijinalse, patates rapor değilse, ha, sahte raporsa da zaten içeri girersiniz. Murat enişte, Murat'ın eniştesi veya enişte Murat, E K P S S lise, ön lisans, lisans mezunlarını ilgilendiriyor. <laughs> Tarık, sen bir daha git oraya. La, bilmiyorum kaç yaşındasın bilmiyorum ama oradaki memur atamayla nereden bilecek arkadaşım?
Formasyon isteyecekler arkadaşlar. Formasyon istemezlerse sizleri akademiye koyarlar. Bir önceki alımdaki şartlar uygulanacak. <coughs> Hakan bana bir Ferrari alıp hediye edersen kullanabiliriz. Evet. Acayip acayip sorular. Bu set bir dakika daha reklam. Bizim zihinsel engelli lise. Türkiye'de tek, diğerleri gibi. Bu cihanda da tek. Beşlik konu anlatımlı soru bankamız. Zihinsel engelli lise. Beşli çözümlü soru bankamız. Zihinsel engelli lise. yirmi dörtlü zihinsel engelli lise çözüm, yirmi dörtlü deneme sınavımız. Bir tık matematik zihinsel çözümlü soru bankamız. Bir tık zihinsel genel kültür çözümlü soru bankamız. Bunun Türkçesi, Türkçesi de çıkacak. Ve genel kültür güncel bilgiler kitabımız. Bunların tamamı zihinsel lise için. Torpil için partilere gidip söz alanlar olmuş. Bakın sizin anlamadığınız olay ne biliyor musun? Ben Ankara milletvekiliyim. Siz bir tane beni tanıyorsunuz. Ve bana geliyorsunuz. Anneniz babanız ya biz size oy verdik. Bize torpil yap diyorsunuz. Bir, haramdır. Eğer gerçekten ilahi adalete inanıyorsanız, ki inanıyorsunuz, haramdır. İki, siz o milletvekilini bir kişi olarak sanıyorsunuz. O milletvekili sizin gibi binlerce, yüz binlerce kişiye söz veriyor. Yüz bin kişiye söz verdi. Bunlardan üç tanesi atandı. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan yedi tanesi boşta. O onlar diyor ki ya yapamadı ama üç tanesi helal olsun diyor. Bizim diyor milletvekili diyor torpil yaptı diyor. Aslında öyle bir şey yok. Tamam mı? <coughs> Şu Teverna T V'yi komple bir siler misin Fatma?
Benim süresiz engelli raporum var. Engelli emeklilik için kontrol muayenesine gitmeye gerek var mı? Önce bir başla ya. Tarık, eğer liseysen doksanla atama şansın zor. Fatma, bizim WhatsApp hattımızı yazar mısın? Kitap isteme hattımızı. Hakan Hoca Ferya, Ferrari'nin şeyini, mouse'unu al diyormuş. PlayStation alalım Hakan. Öğretmenlik için Mart ayı deniyor. İlk başvurular. Öğretmenlik branş sıralaması doğru değil. Şu tavernayı silsene Fatma. Taverna T V. İkide bir kral kral diyor. Şu Taverna T V'yi komple silsene. Dayı, hacı. Nasıl hitap ediyorsun arkadaşım? Ya öğreneceksin. Evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.